Come on. I murder people for fun. Murder on a bumboclaat for fun.
Hayat gayesi, nedenleriyle sürüklen bu hayat senin. Avuçlarında kazılmış toprak benim. Dönüp geçmişini kanlı bir anıya sahip derin. Teninde uyur korku, ömrün için atılmış zarlar şehrin. Korkular bitik bir piçin elinde bulgular bayım. Para için yaşadığın bu hayatı para için can çekişir bayın. Baygın karakterler aynı senaryo aynı yazar sayın. Cesetlerin kalıntılarıyla toprağın alıntılarıyla bakın. Birikimler can sıkar kırılmış kaç kadeh kaç kalp daha kırar. Ve insan uykusunu ölür savaş bir sanat ise bu şehir acıları boğar. Acıları doğar. Respect deep old school and a beach. A role snap suspect a colon dot. Blame sick a black woman for a bitch. Nightmare sir calm stop. Money stop don't working for money stop. Однок муж и женщина, Живy на город назад, Бог услышать меня, гер, Живи на 20 минут, Где челевик с кто живёт мастер класс не надо, Дайте 18 лет, с футболка сукка, История, написать выкопанная почва. Почва.
Yeni oyun kur. Ya. Ya. Yeni oyun kur. Hey.
İsyan etmek bana göre değil mi? Lakin durumun farkındayım. Zaman geri akmaz dostum, müzik benden ayrılmadı. Bilirim sebebi vardı, duama karşı boşuna susmaz Tanrım. Gene de kaldım yalnız burada, kendimi hiç de kandırmadım. Ona da delirdi benimle sonunda, elimle yaktım geleceğimi. Yormadan ezildim önümde, doğrulmak istedim sattım geleneğimi. Aklım şaşmaz buna da kanma, durmadan yoluma bakarım kakara kikiri yaparak epeyce bedeli ödedi inan yeteneğim. Bu gece benimle kal, yoksa yanacak meşale var. Sıkıldım artık sabrımdan, dağlar yıkılır inadımdan. Galiba içime atmaktan, yoruldum böyle durmaktan. Heves geçer dedim ancak bana hayal dünyam dar. Çevrem hain dolu, saklı yerini bulamaz sandılar. Hasım yazık sana ezik, eser yoktur saygıdan. Yükselişe geçiyorum, hediye olsun kaygılar. Elbet hesap günü gelir, unutmayın ahım var.